Evet arkadaşlar, sindirim sisteminin birinci kısmının ikinci dersine devam ediyoruz. Öncelikle birinci kısımdan sorunuz var mı gençler?
Benim yok hocam. Sağ olun.
Evet, mideyi anlatıyorduk. Midenin yapısını bahsetmiştik. Midedeki bezlerin organizasyonundan bahsetmiştik. Bunlar içinde iki bez yapısı oldukça önemli. Mide içinde çeşitli bezler bulunuyordu. Şef hücreleri ve bunların içinde parietal hücreler. Şef hücreleri pepsinojen salgılayan ve proteini etkili olan enzimi salgılayan yapıdı. Parietal hücreler ise hidroklorik asit salgılıyordu. Hidroklorik asit pepsinojeni pepsine çeviriyor. Pepsin mide içinde proteinleri sindiren aktif enzimin adı. Pepsinojen bunun öncülü, yani aktif olmayan pepsin anlamında kullanıyoruz. Hidroklorik asit bunu aktive ediyor. Parietal hücrelerde hidroklorik asit salgısı gerçekleştiriliyor. Bu asitin pH değeri yaklaşık 0.8. Yani mide sıvısı diğer sıvılarda seyreldiği için yaklaşık pH 1'e kadar düşüyor ama oldukça büyük miktarda enerjiye ihtiyaç duyan bir işlem. Hidroklorik asit tek başına birçok yapıyı parçalayabilecek kadar güçlü. Yalnızca proteinleri parçalamıyor. Aynı şekilde vücudumuza aldığımız her türlü bakteri ve virüs mide içeriğinde tamamen yok edilebiliyor. Hidroklorik asit birkaç göreve sahip. Bir tanesi pepsinojeni pepsine çeviriyor. Çok önemli bir fonksiyon. Bu pepsin de ancak düşük pH'ta çalışan bir enzim. Optimum pH'ı sağlıyor. Özellikle demir ve kalsiyumu redükte ederek bağırsakta rahat emilmesini sağlıyor. İçtiğimiz sütün kazenojenini kazeni haline dönüşmesini sağlıyor ve mikroorganizmaları öldürerek önemli bir koruma görevi icra ediyor. Nasıl sentezleniyor parietal hücrelerde hidroklorik asit? Hepinizin hatırladığı bir enzim var. Karbonik anhidraz enzimi var. Karbonik anhidraz enzimi karbondioksiti suyla birleştiren bir enzimdi. Bu enzim sayesinde biz hidrojen iyonu ve bir karbonat iyonu salgılıyorduk. Bir karbonat iyonu kapillerle mideden uzaklaştırırken hidrojen iyonu suyla birleştirilerek yine iyon halinde ve büyük miktarda ATP enerjisi kullanılarak 1500 kilokaloriden bahsediyorum. Yani çok büyük bir enerji kullanarak lümene gönderiliyor. Yani aktif olarak gönderiliyor. Hidrojen iyonu pompalanıyor. Bu hidrojen iyonu pompası sayesinde midedeki asit pH'i 0.8'e kadar düşürülebiliyor.
Midedeki hidroklorik asit nasıl korunuyor hikayesine bakarsak çok geniş bir mukoz tabakası olduğunu biliyoruz. Ayrıca mukoz tabakası salgılayan hücrenin aktif olarak bikarbonat iyonuyla mukoz tabakasının altındaki hücre tabakasının pH'inin yaklaşık 7 olmasını sağlıyor. Oysa ki mide sıvısı 1-2 gibi oldukça düşük seviyede. Ancak hücrelerin yüzeyindeki pH ise 7 civarlarında. Bu da hücrelerin kendilerini sindirmeden yalnızca besine sindirmelerine imkan tanıyor. Ayrıntısına bakarsak şef hücrelerinden salgılanan pepsinojen, parietal hücrelerinden salgılanan hidroklorik asidi aktifleştiriyor. Pepsinojen aktif hale geldiği zaman, pepsin haline geldiği zaman aynı zamanda kendi kendini, yani pepsinojen pepsin tarafından aktive edilerek proteinlerin etkili olan pepsin salgılanmış oluyor. Pepsin de proteinleri peptide çeviren önemli bir enzim. Aynı zamanda parietal hücrelerden salgılanan hidroklorik asit intrinsik faktör adını verdiğimiz ve B vitamini, B12 vitaminin emilimini sağlayan önemli bir faktör. Pepsin şef hücrelerinden salgılanıyor. Pepsin pepsinojen halinde sentezleniyor. Ancak hidroklorik asit ile aktive edilebiliyor ve pH düşük ortamlarda pH 2, 3, 4'te çalışabiliyor. Pepsine baktığımız zaman pepsin şef hücrelerinden salgılanıyordu. Pepsinojen halinde, zimojen formdaydı. Parietal hücrelerden salgılanan hidroklorik asitle birleştiği zaman pepsinojendeki peptit uzaklaştırıyor ve aktif pepsin haline geliyor. Pepsin hem kendisini aktive ederken aynı zamanda diyetteki proteinleri parçalayarak amino asitleri monomerlere çeviriyordu. Mideden salgılanan diğer birkaç enzim var. Mesela gastrik lipaz, midede bulunan yağları etkileyen, parçalayan bir enzim. Aynı şekilde gastrik amilaz ve üreaz var. Gastrik lipaz esasen bir türübinaz, yani tereyağda bulunan türübin maddesini etkileyerek bunu parçalıyor. Gastrik amilaz nişastayı etkileyerek mide içinde nişastanın parçalanmasını sağlıyor. Gastrik jelatinaz glikoproteoglikan yapılarının parçalanmasını sağlıyor. Gastrik üreaz diye bir madde var. Aslında gastrik üreaz mide enzimleri tarafından sentezlenmiyor. Midede bulunan bakteriler tarafından sentezleniyor. Üreaz sayesinde amonyak elde edilerek midede yaşayan bakterilerin asite karşı dayanmaları sağlanıyor. Mide ülserlerinde, gastrit gibi çeşitli rahatsızlıklarda bu gastrik üreazın çok önemli fonksiyon olduğu biliniyor. Midede bulunan bazı bakterilerin gastrik üreaz sayesinde midede yaşama imkanı var.
Özetlersek midemiz büyük bir torba, besinler 3 saat kadar kalabiliyor. Çeşitli maddeler yapılıyor. Midede gastrik mukozanın içinde gömülü olarak bulunan hücrelerden D ve G hücreleri var. Bunun çok ayrıntısına girmeyeceğim. Mesela G hücreleri gastrin adını verdiğimiz bir hormon salgılıyor. Gastrin hormonu sindirim sisteminin bağırsak ve mide üzerinde etkileyerek uygun şekilde çalışmasını sağlıyor. Sindirimde iki madde hidroklorik asit ve pepsinojen çok önemli rolleri var. Parietal hücrelerde hidroklorik asit sentezleniyor. Mide salgısı nasıl düzenlenir? Mide salgısı 3 basamakta, 3 safhada düzenlenebilir. Sefalik, gastrik ve interstisyel safha. Mide salgısını vagal uyarıyla, yani vagal sinir uyarısıyla asetilkolin üzerinden kontrol edebiliriz. Histamin, prostaglandin E2, gastrin ve kolesistokinin hormonları ile kontrol edilmesi söz konusu. Bunların vücutta kan yoluyla gelmesi durumunda asetilkolin, histamin, prostaglandin E2, gastrin gibi proteinkinaz enzimleri aktive olarak salgılanıyor ve proteinkinaz enzimleri aktif olması durumunda hidrojen iyonları salgılanması, yani midenin salgı kontrolü gerçekleştiriliyor. Sefalik faz nasıl oluyor? Sefalik faz işte bir Adana dürüm olsa da yesek dediğimiz anda ortaya çıkıyor. Bunu hayal etmemiz, kokusunu hayal etmemiz, yememizi hayal etmemiz, bununla ilgili bir muhabbet, video seyretmemiz vesaire vesaire. Vagus sinirin uyarılmasıyla mide sıvılarının salgılanmasını aktive ediyor. Bakın dikkat edin, besin olması gerekmiyor. Besine ulaşma ihtimalinin olması. Mesela Ramazan'da başımıza geliyor. Ne oluyor? Ramazan diyoruz ki yemek yemeyeceğiz diyoruz. Kafamız artık bir şey görsek de yemeyeceğimizi bildiğimiz için sefalik faz aktive olmuyor. Sefalik faz aktif olmadığı için Ramazan'da acıkmıyoruz. Yani aktive olmuyor. Bu tamamen mental bir kapasite. Yani beynimizin ket vurmasıyla o gerçekleşiyor. Tam tersi de benim gibi obur insanlar için geçerli. Aklını gördüğü her şeyi yemeyi düşündüğüm için gastrik fazla devamlı midem aktive olabiliyor. Yalnızca aktive edilmesi zihinsel ve görsel uyarılarla gerçekleşiyor. Yani bakın besinin gerçeği olmak zorunda değil, kokusu olmak zorunda değil. Yalnızca bunu uyaran etkinin olması. Sefalik fazla örneğin bir şartlı refleksle gerçekleştirilebilir. Besin öncesi yapılan hazırlıklar, besin öncesi gerçekleşen olaylar midenin salgı salgılaması için yeterli. Ramazan'da iftara oturduk. O ana kadar acıkmadık ama birazdan yiyeceğimizi düşündüğümüz için, yemekler önümüzde olduğu için birdenbire mide salgısının artması. İşte bu vagus siniriyle aynı şartlı refleks, Pavlov'un köpeği hatırlayın, gerçekleşiyor.
Vagus uyarılması yapıldıktan sonra gastrik fazla ise midenin gerilmesi, midenin gerilmesine bağlı olarak besinin alınması, gastrin hormonunun uyarılmasıyla gerçekleştiriyor. Gastrik fazla midenin dolması, özellikle yağlı, proteinli ya da elektrolit açısından zengin besinlerle dolması. Bütün bunlar farklı uyarımlara yol açıyor. Yani yediğiniz besinlerin tipine göre de gastrik faz fazlalaşabiliyor, azalabiliyor. Diğer bir önemli uyaran gastrik fazının uyarılmasına bağlı olarak dolaşımla ve gastrin hormonu sayesinde ince bağırsakta motilite, hareketlilik artabiliyor. Yani yediğiniz besinlerin zamanı, miktarı, içeriği, sekansı midedeki hareketliliği değiştiriyor. Hemen de Ramazan'a bağlayalım. Ramazan'da sahur ve iftar var. O vakitlerde yemek yeniyor. Dolayısıyla besin maddenin alınma sıklığı ve zamanlaması değişiyor. Buna bağlı olarak sindirim sistemi tekrar organize oluyor. Buna bağımlı olarak nasıl hareket edilecek, ne kadar hareket edilecek gibi bütün fonksiyonlar otomatikman tekrar organize oluyor. Gelelim sindirim sistemi yardımcı organlarından bir tanesi pankreasa. Pankreas oldukça önemli bir sindirim yardımcı organı. pH 8 ile 8,5 arasında günde 1,5 litreye kadar sıvı salgılıyor. Çeşitli iyonlara ve anyonlara sahip. Pankreasta tripsinojen, kimotripsinojen, prokarboksipeptaz adını verdiğimiz çeşitli enzimler salgılanıyor. Buradaki kelime anlamına dikkat edin. Tripsinojen dediğimiz madde jenden dolayı zimojen halde, yani öncülü, tripsin öncülü, kimotripsin öncülü şeklinde düşünün. Bu durumdayken aktif enzimlerdir ancak bağırsağa salgılandıktan sonra tripsinojen tripsine dönüşüyor, kimotripsinojen kimotripsine dönüşüyor, karboksipeptidaz aktive edilerek çeşitli yapılara, proteinlere, lipitlere ve nükleotitlere etkiliyor. Pankreasta hangi sıvılar var? Proteolitik, amilolitik, lipolitik ve nükleazlar bulunuyor. Proteolitikler proteinleri etkileyen çeşitli enzimler. Tripsinojen, kimotripsinojen, karboksipeptidaz, elastaz. Bütün bu enzimler enterokinaz adını verdiğimiz bir enzimle aktive edilir. Yani kendisi zimojen halde ancak ortama enterokinaz verildiği anda enterokinaz bütün bu enzimleri aktive ederek bunları tripsinojene, tripsine dönüştürüyor ve bunlar aktif olarak iş görüyor. Bazı amolitikler direkt olarak etkiliyor. Lipolitikler, lipaz, fosfolipaz A2 ve kolesterol esteraz lipidler üzerine etkili. Nükleazlar ise ribonükleaz ve deoksiribonükleaz, yani DNA ve RNA moleküllerini parçalayan enzimler.
Evet, bu tablo çok önemli gençler. Sınavda soruyorduk. Geçen yıllarda defaatle sorduk. Tabloyu doldurun diye soruyorduk çoğu zaman. Tripsin, kimotripsin, karboksipeptidaz, elastaz proteinler üzerinde, amilaz, polisakkaritler, şekerler üzerinde, lipaz, fosfolipaz, kolesterol yağlar üzerinde, ribonükleaz ve deoksiribonaz DNA üzerinde etkili ya da RNA üzerinde etkili yapılar. Pankreasta nasıl sindirim enzimleri aktif oluyor dersek, çeşitli vagus sinir uyarılması, gastrin hormonu, kolesistinkinaz gibi çeşitli enzimlerin varlığında epitel hücrelerinde enterokinaz adını verdiğimiz bir enzim salgılanıyor. Bakın, aktif formu enterokinaz, yani direkt salgılanıyor. Bu enterokinaz tripsinojeni tripsine, kimotripsini kimotripsine, tripsinojenik tripsine, protokarboksipeptidazı karbopeptidaza dönüştürüyor ve aktif forma dönüşüyor. Bu aktif formlar sindirim içinde, sindirim kanalı içindeki besin maddelerini parçalıyor. Pankreas salgısının düzenlenmesinde sinirsel düzenlenme ve hormonal düzenlenme önemli. Sinirsel düzenleme de vagus siniri sayesinde gerçekleşiyor. Hormonal düzenlemede ise sekretin ve kolesistin adını verdiğimiz iki hormon sayesinde pankreas sıvısının ne zaman ve ne miktarda salgılanacağı kontrol ediliyor. Pankreasımız bağırsağa bağlantısı Oddi sfinkterin adını verdiğimiz ortak bir kanalla gerçekleşiyor. Ortak kanal ise hem safra kesesi hem de pankreas sıvısının birleşimiyle oluşan bir kanal. Hem safra kesesinden gelen safra sıvısı ki yağ asitlerinin mekanik sindirimde kullanıyorduk safra sıvısını. Pankreasta bulunan bir sürü enzimin gerekli miktarlarda günlük 1,5 litre kadar aktarılması Oddi sfinkteri tarafından gerçekleştiriliyor. Kolesistikinin Oddi sfinkterinin açılmasını sağlıyor. Kolesistikinin bir hormon kana bırakılıyor. Kandan Oddi sfinkter üzerine etki sağlayarak Oddi sfinkterinin besin maddelerin içeriğine göre, miktarına göre uygun miktarlarda pankreas sıvısı ve safra sıvısının bağırsağa aktarılması sağlanıyor. Sekresyon otomatik olarak gerçekleştiriyor. Parasempatik sinirde salgı miktarını arttırırken sempatik ise inhibe ediyor. Parasempatik sinirler ne sağlıyordu? Dinlen ve tamir ol fonksiyonu yaparken sempatik sinirler kaç ve savun fonksiyonu yapıyordu. Hatırlayalım sinir sisteminden. Sekretin salgısının uyarılması proksimal kısımdaki prosekretin salgılanmasıyla başlıyor. Sekretin pankreas salgının salgılanmasına yol açıyor. Kolesistikinin ise bu salgının boşaltılmasını görevli.
Başlıca sindirim hormonları şunlar. Gastrin mideden salgılanıyor, mideyi aktive ediyor, mide suyunun salgılanmasından sorumlu. Yani gastrin kendi kendini aktive eden bir hormon. Sekretin ince bağırsaktan salgılanıyor. İnce bağırsaktan salgılanmasına rağmen hedefi pankreas. Pankreas öz suyunun salgılanmasından sorumlu. Kolestosistin ince bağırsaktan salgılanıyor. Safra kesesi ve pankreas sıvılarının safra suyunun salgılanmasından ve özellikle Oddi sfinkterin açılmasından sorumlu. Ayrıntısına bakarsak sindirim hormonlarının tabii çok daha kompleks bir sistem. Gastrin hormonu mideyi kendi kendine aktive ediyordu. Kolesistikinin safra sıvısını ve çeşitli yapıları aktive ediyordu. Sekretin pankreasta enzimlerin aktive edilmesini sağlıyordu. Safra sıvısı oldukça önemli bir sıvı. Niye? Karaciğer tarafından gerçekleştiriliyor. Özellikle kan dokusunun parçalanmasıyla elde edilen moleküller de, hemoglobinin yıkımından sağlanan moleküller de safra sıvısına salgılanıyordu. Günlük 500-700 ml arasında işte nötr pH'la salgılanan bir sıvı. Çeşitli safra tuzları, safra asitleri, kolesterol, bilirubin kristalleri oluşuyordu. Bilirubin hatırlayın, hemoglobin molekülünün parçalanmasıyla elde edilen bir yapıydı. Su ve sodyum klor yoğun şekilde emiliyor ve yoğunlaştırılıyor. Safra yağ moleküllerinin mekanik sindiriminden sorumluydu. Yine ayrıntısına gireceğimiz bir konu enterohepatik dolaşım. Bağırsağımızda salgılanan tüm yapılar kılcal damarlar ağıyla geri alınmak zorunda. Bu dolaşımı sağlıyor. Enterik hepatik dolaşım adını veriyoruz. Karaciğerden sentezlenen safra tuzları ortak kanalıyla sürekli olarak duodenuma yani bağırsağa bırakılıyor ve safra tuzları tekrar geri emilerek tekrar safra tuzları olarak karaciğerde sentezleniyor. Kısaca vücudumuzda gönderdiğimiz safra tuzlarının çok büyük kısmını tekrar tekrar kullanıyoruz. Döngüsel olarak kullanıyoruz. Kayıp ne kadar? Günlük %5 seviyesinde. Yani çok az miktarda kayıp dışkıyla atılıyor. İşte ishalde bu durum değişiyor. İshalde insan çok büyük miktarda sıvıya attığı için vücuttan sürekli olarak elektrolit kaybı oluyor. Yalnızca safra sıvısı olarak yaklaşık yarım litre, litre seviyesinde bir kayıp meydana geliyor. Diğer sıvılara düşünürseniz, diğer enzimleri düşünürseniz kayıp çok daha fazla artar.
Enterohepatik dolaşımda kontrol mekanizmasında kolesistikinin çok önemli. Oddi sfinkterini kontrol ediyordu. Oddi sfinkterinin açılıp kapanması kolesistikinin tarafından gerçekleştiriliyor. Safra asitleri portal dolaşımla alınarak hepatik portalla karaciğere gönderip safra sıvısını sentezlenmesinde kullanılıyor. Tekrar tekrar döngüsel olarak kullanılan dikkat edin enterohepatik dolaşımda. İnce bağırsağın yapısı. İnce bağırsakta günde yaklaşık yarım litre salgı, mukoz ve sıvı salgılanması var. İnce bağırsaktan tripsini aktive eden enterokinaz enzimi sentezleniyor. Ayrıca peptidaz, sükraz, maltaz, izomaltaz, laktaz ve bağırsak lipazı sentezi söz konusu. Bu enzimler neler var? Maltaz maltozu etkiliyor. Laktaz laktozu etkiliyor. Sükroz ve maltozu etkili. Alfa dekstraz, dekstrin ve maltozu etkili. Trehalaz, glikoz, triaz üzerinden glikozun sentezini sorumlu. Bunun dışında ince bağırsaklarda mukoz salgısı çok önemli. Aynısına girmeyeceğim. Mukozun salgılanması için mekanik olarak besin maddesinin uyarılması ya da vagal uyarı çok önemli. Bu Brunner bezleri mukoz salgısını gerçekleştiriyordu. Aynısına girmeyelim. Enterokinazdan biraz bahsedelim. Enterokinaz neydi? Bağırsaktan sentezlenen ve diğer bağırsak enzimlerini aktive eden yapıydı. Diğerleri hepsi zimojen halde sentezleniyordu ama enterokinaz aktif olarak veriliyordu. Aktif vererek diğer bütün enzimleri tetikleyen ana enzim enterokinazdı. Geldik kalın bağırsağa. Kalın bağırsak özellikle feçesin yoğunlaştırılması ve fazla olan suyun alınması, bağırsakta ve midede verilen sıvıların geri alınması için kritik öneme sahip bir yapı. Kalın bağırsakta yaklaşık 60 ml nötr sıvı ve mukoz salgısı çok fazla yapılıyor. Bu mukoz partikülleri feçesi birleştirerek dışkının oluşmasını sağlıyor. Kalın bağırsağımız çıkan kolon, transversal kolon, ileum kolon, sigmoid kolon ve rektumdan meydana geliyor. Kalın bağırsak özellikle B kompleks vitaminlerin yapıldığı bakteri açısından çok zengin bir yapı. Kalın bağırsak aynı zamanda besinin besin dışında suyun emiliminin yapıldığı, oldukça büyük sıvı emilim yapıldığı bir alan.
Kalın bağırsağımızın bir röntgen görüntüsü, ne kadar geniş bir alana sahip olduğunu, nasıl kıvrımlara sahip olduğunu düşünün. Hatırlayın, kalın bağırsakta besin yaklaşık 30 saatte 120 saat arası kalabiliyordu. Sindirim kalınında en son besini mutlaka hareket etmesine gerekiyor. Hareketi içinde besin maddesinin sindirilemeyen yapılara sahip olması gerekiyor. Gençler, biraz beslenme üzerine konuşalım. Günümüzde beslenmedeki en büyük problemlerden biri besinlerde selüloz gibi lifli yapıların bulunmaması. Bulunmadığı için besin maddeleri molite ile hareket edemiyor. Hareket edemediği için besin maddeleri bağırsak cidarında kalıyor ya da hareket edemez hale geliyor. Bakın, besin maddeleri vücudumuzda bir kanalda hatırlayın, ağızla anüs arasında sürekli hareket halinde olması lazım. Ama biz selülozlu besin almadığımız için, lifli besin almadığımız için bu hareket iyice yavaşlıyor ve molite gerçekten önemli bir problem haline geliyor. Yani besin hareket etmesi. Besin çok uzun süre bağırsakta kalırsa, ince bağırsak ya da kalın bağırsakta kalırsa vücutta çok fazla temas ediyor. Etkisi, yani besin etkisi artık negatif hale gelmeye başlıyor. Günümüzün en büyük beslenme problemlerinden biri yeterli selülozik besin almamamız, yeterli katı madde, lifli madde almamamız. Yediğimiz besinler özellikle batı tipi, hani şey deniyor ya fast food tipi beslenmede, neredeyse selüloz seviyesi sıfır. İçeriği ne olursa olsun besin maddeleri vücutta aşırı uzun süre kalıyor. Bu aşırı beslenmeye bağlı rahatsızlıklar, çeşitli beslenme bozukluğunun önemli problemlerinden birisi besin maddelerin yanlış tüketilmesi. Mesela elma kabuklu yememiz lazım. Yani resmen saman yememiz lazım. Günümüzün beslenme şartları için konuşuyorum. Niye? Çünkü molitenin olabilmesi için bağırsağın uyarılmasına ihtiyaç var. Bağırsakta ne kadar mekanik olarak sürtünme varsa o kadar mukoz salgılanır ve hareket o kadar arttırılır. Aksine madde ne kadar lifli değilse, ne kadar az sürtünme oluşturuyorsa hareket o kadar zorlaşır. Zorlaştığı için de bağırsağın içinde o kadar uzun süre kalır. Hatırlayın bağırsakta kalma süresini, özellikle kalın bağırsakta 120 saat, 4 gün 5 gün. Yani korkunç rakamlar. Son 200 slaytım kaldı. Anüsten bahsedeyim. Anüs kontrol altımızda internal anal sfinkter ve eksternal anal sfinkter adını verdiğimiz iki tane sfinkterle kontrol edilen besini atıklarını uygun zamanda boşaltmamızı sağlayan çok önemli bir organ. Belki içerik açısından pek hoşunuza gitmeyecek ama vücudumuzdaki her organ ve yapı kıymetli ve değerlidir. Sakın unutmayın.
Özellikle bu sfinkter çevresindeki kasların ya da damarların bozulması çok büyük sıkıntılar oluşturur. Bunun başlıca nedeni diye düşünürseniz beslenmemiz. Düzgün beslenen insanda normal şartlar altında bu sıkıntı yaratmaz. Ama yediğimiz besinlerdeki lif miktarını çok çok düşürürsek kabızlık ve ona bağlı olarak hemoroid gibi çeşitli rahatsızlıklar otomatikman olacaktır. Sınav sorumuzdu. Son bir iki saat zannedersem. Vücudumuzda sindirim kanalında kaç tane sfinkter gördük? Hipofarengeal üst fagus sfinkteri, kardiyal sfinkter, pilorik sfinkter, ilioçakal sfinkter, ilioçakal sfinkter ince bağırsakta kalın bağırsak arasındaydı. Anal sfinkter dış ortamda kalın bağırsak arasındaydı. Çeşitli sfinkterler vardı. Yerleri tekrar bakarsak üst alt özofageal sfinkter, Oddi sfinkteri, iç ve dış anal sfinkter, ilioçakal sfinkter. Bu haftalık bu kadar gençler. Var mı sorunuz?